Videolarımı beğeniyorsanız like atarak ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Yorumlarda da istediğiniz video fikirlerini yazabilirsiniz. Elimden geldiğince dikkate almaya çalışıyorum. Onun dışında katıl üyelikleri de var beni desteklemek için. Bu kadar. Videoda geçebiliriz. Hoş geldin yavrum. Gel geç bakalım, ne oldu? Bir böyle moralim bozuk gibi. Yani moralin bozuk olduğunu görünüşten anlıyorum, evet. Buna şaşırdın mı? Anlaşıldı küçük hanım. Sen galiba söylemeyeceksin bana derdini. Ben senin derdini nasıl çözeceğim ama sen söylemezsen? Abin değil miyim ben senin? O yani tamam, üvey abin olabilirim ama sonuçta abinim. Değil mi? Yani evet, abinim. Şimdi anlat bakalım derdini. Dinliyorum. Bu muydu? Yani sadece kıyafetle mi alakalı? Hayır hayır, yani bir sorun bu. Evet, çözülebilecek bir sorun ama ben daha büyük bir şey beklemiştim senin bu tavırlarından. Hallederiz canım. Senin dert ettiğin bu olsun. Dön bakalım bir etrafında. Evet, bu pek güzel olmamış gibi. Ya, alırken daha güzel gözükmüş olabilir ama bilmiyorum, uymamış bu kıyafet. Hı hı. Hadi çıkart. Ne demek? Yani hadi çıkart kıyafetlerini. Yani iç çamaşırında durabilirsin. Bir sorun olmaz bence. Çıkart da daha güzel bir şeyler bulalım. Benim dolabımdan birkaç bir şey alabilirsin istiyorsan, gel bak. Mesela bu üstünde güzel durur bence. Rengi hoş. Hı hı. Yani biraz fazla büyük olabilir belki ama altına da ona göre bir şey giydiğinde bence gayet ideal olur. Hı hı. Senin şu Eteklerinden birini giyebilirsin. Bak onlarla güzel olur. <laughs> Tabii ki bayılıyorum o eteklerine. Gerçekten güzeller. Seni güzel gösteriyor. Hı hı. Bacaklarını <laughs> evet, beni konuşturma burada. <laughs> Çorap olarak da bak bu uzun çoraplar uyar bence. Evet güzelim. Yani zaten biliyorsun güzel olduğunu. O yüzden benim söylememi bekleme. Erkekler senin için bitiyor. Bunu biliyoruz. Gerçekten vücudun güzel. Yüzün güzel. Tamam tamam. Utandırmıyorum seni daha fazla. Oldu mu bu? Yani ayakkabı veremeyeceğim maalesef. Sana uyacak ayakkabı yok. Şapka vereyim mi? Bence yok. Kapşonlusu daha iyi gibi bence. Şapkayı boş ver. Pek uymadı buna. Hı hı. Güzel. Böyle güzel oldun. Bu üstündekini de artık <laughs> bilmiyorum, giyecek bir yer bulabilir misin çıkarttığını? İade edemiyor musun? O zaman yapacak bir şey yok canım. Tamam tamam. Böyle müthiş oldun. Teşekkür öpücüğümü alayım. Bir de bu yanaktan. Hmm. Ben de teşekkür ederim. Yani böyle güzel bir kızı giydirmek herkese <laughs> nasip olmaz diyelim. Hoşuma gitti. Yaptım. Yani ben giydirdim şu an, o yüzden hoşuma gitti. Benim seçtiğim kıyafetleri giyiyorsun, erkekler de onu görecek. Tamam, gittiğin yerde erkek olmayacak olabilir yani, kız arkadaşlarınla buluşmaya gidiyorsun ama sokaktaki herhangi birini kastediyorum ben. Hı hı. <laughs> Sormazlar da evet, üvey abimin giydirdikleri dersin. <laughs> Güzel, anlaştık. Tamamdır. Şimdi gidiyor musun?
Tamam. Dikkatli ol bebeğim. Bak gerçekten çok fena oldun. Kimseler... <laughs> Tamam. Dikkatli ol da sen yine de. Anlaşıldı. Ben de öpeyim. Hadi görüşürüz. Görüşürüz yavru.